Varoluşundan günümüze sonsuz bir izlenim veren uzay boşluğu ve içindeki milyonlarca cisim daima insanlığın ilgi odağı olmuştur. Bu bitmez ilgi nedeniyle olacak ki antik dönemlerden günümüze uzayı ve içindeki yıldızları, gezegenleri, göktaşlarını incelemek adına bilim insanları yetişmiş, çalışmalarıyla insanlığın merakını gidermeye çalışmışlardır. Buna rağmen yirminci yüzyıla kadar bu yolda kayda değer bir ilerleme sağlanamadığını belirtelim. Ta ki başını dönemin iki süper gücü A B D ve Rusya'nın rekabet haline gelen somut çalışmalarına dek. yirminci yüzyıla gelindiğinde dünyanın iki süper gücü A B D ve Sovyetler Birliği arasında çetin bir uzay rekabeti yaşandı. Her iki ülke de bu alanda ilerlemek adına uzay roketleri geliştirme üzerinde çalıştılar. Uzay yolculuğunun kapılarını açan ilk bilim insanları Rusya'da Konstantin Tsiolkovsky, A B D'de Robert Goddard ve Almanya'da Hermann Oberth olarak bilinir. Harvard Smithsonian Astrofizik Merkezi'nde bir grup A B D'li bilim insanının keşfi bilim dünyasını olduğu kadar kamuoyunu da heyecanlandırdı. A B D ve Rusya cephesinde bunlar yaşanırken bin dokuz yüz otuzlu ve kırklı yıllarda Nazi Almanyası uzun menzilli roketleri silah olarak kullanma üzerine çalışıyordu. Büyük yıkımlara neden olan İkinci Dünya Savaşı'nın ardından A B D ve Sovyetler Birliği kendi füze programlarını oluşturdular. üç Ekim bin dokuz yüz elli yedide Sovyetler Birliği ilk yapay uydu olan Sputnik biri yörüngeye yerleştirdi. on iki Nisan bin dokuz yüz altmış birde yine Rus kozmonot YuriGagarin Vostok bir uzay aracı ile dünya yörüngesini dolaşan ilk insan oldu. yüz sekiz dakika süren yolculuğu sırasında Gagarin üç yüz yirmi yedi kilometre yükseklikte uçmayı başardı. O tarihlerde uzay çalışmaları alanında Ruslar ile kıyasıya rekabet halinde olan A B D'nin ilk uydusu olma özelliği taşıyan Explorer bir, otuz bir Ocak bin dokuz yüz elli sekizde yörüngeye fırlatıldı.
bin dokuz yüz altmış birde AlanShepard uzaya giden ilk A B D vatandaşı oldu. yirmi Şubat bin dokuz yüz altmış ikide John Glenn'in tarihi uçuşu onu tarihte yörüngede seyahat eden ilk A B D vatandaşı yaptı. bin dokuz yüz altmış birde dönemin A B D Başkanı John F. Kennedy on yıl içinde Ay'a ayak basma ve güvenli bir şekilde dünyaya geri dönme hedefini koydu. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Neil Armstrong insanlık için büyük bir adım attı ve Ay'a ayak basan ilk kişi oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arası Ay'a altı adet Apollo görevi gerçekleştirildi. A B D cephesinde bu gelişmeler yaşanırken Nisan bin dokuz yüz yetmişte Çin uzaya ilk uydusunu fırlattı. Armstrong ve onun ardından yüzeye adım atan Aldrin'den sonra A B D bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar Ay'a on astronot daha çıkardı. Bu arada Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği de aynı yıllarda Ay'a insan yollamak üzere üç kişilik Soyuz mekiklerini üretmeye başladı. Fakat mekiği yüzeye indirebilecek güçte roket geliştiremediğinden Ay misyonuna bin dokuz yüz yetmiş dörtte son verdi. A B D ile Sovyetler arasında kıyasıya gerçekleşen uzay macerasına üçüncü bir rakip olarak ortaya çıkan Çin, bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde sanayi alanında önemli atılımlarda bulunmayı başarmış, uzay macerasına ise bin dokuz yüz altmışların ikinci yarısında başlamış oldu. Dolayısıyla Çin artık A B D ve Rusya dışında insanlı uzay yolculuğu yapabilme kapasitesine ve tecrübesine sahip üçüncü ülke konumuna yükseldi. Çin'in uzay alanındaki ilerlemesi, geride bıraktığımız yirminci yüzyıl ile içinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyıl siyasetine yön veren iki başat güç, A B D ve Rusya'ya ciddi bir rakip olmaktan henüz uzak olsa da Çinlilerin bu yarıştan kopmayacağı ortadadır. Çin cephesinde bunlar yaşanırken bir diğer gelişmekte olan ülke Hindistan'ın da otomotiv, bilişim gibi alanlarda kaydettiği gelişmeleri astronomide de gerçekleştirme çabası kamuoyunun ilgisini fazlasıyla çekti. Bu hedef doğrultusunda Ay'a ilk yolculuğunu iki bin sekizde gerçekleştirmeyi başaran Hindistan, iki bin on dörtte de Mars'ın yörüngesine uydu yerleştiren dördüncü ülke olmayı başarmış, iki bin on yedide tek seferde yüz iki uyduyu uzaya göndererek rekor kırmıştı. Oysa alandaki rekor iki bin on dörtte aynı anda otuzun üzerinde uydu gönderen Rusya'nın elindeydi.
Uzay çalışmalarında attığı başarılı adımlarla adından söz ettirmeyi başaran Hindistan'ın ses getiren planı Ay'ın karanlık yüzüne inerek burada su aramak hedeflendi. Fakat uzay aracı Ay yüzeyine inemeden dünya ile bağlantısı koptu. Şimdilik bu planında başarısız olan Hindistan, içerisinde bulunduğu Pragyan robotik aracını Ay'ın Güney Kutup bölgesine indirme planları olan Chandrayaan iki ile Ay'ın Güney Kutup bölgesinde su arayan ilk uzay aracı olacaktı. bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar Ay'a toplam dokuz Amerikalı astronot gönderildi. Fakat Neil Armstrong ve MichealCollins ile Ay yolculuğunu başarıyla tamamlayan BuzzAldrin, bu tarihi yürüyüşten yarım asır sonra uzay yolculuğu çalışmalarının yeterince ilerlemediğini şu sözleriyle dile getirdi. elli yıl önce Satürn beş üçümüzü Ay'a götürdü. İndik, araştırmalarımızı yaptık ve geri gelmek üzere sözleşerek dünyaya döndük. elli yıl boyunca ise ilerleme kaydedilmedi. Bence hepimiz bundan daha iyisinin yapılamamasından dolayı utanmalıyız. BuzzAldrin her ne kadar bu eleştirilerde bulunsa da gelinen süreçte uzay çalışmalarında insanlığın kayda değer başarılara imza attığını belirtmek gerekir. Örneğin yaklaşık yirmi yıldır astronot ve kozmonotların sürekli olarak bulunduğu Uluslararası Uzay İstasyonu sayesinde astronotlar uzayda daha uzun süre kalabilme şansına sahip oldu. Diğer gezegenleri keşfetme amacıyla gönderilen uzay araçları bu sayede bizlere her gün yeni bilgiler gönderebilmektedir. Ulusların uzay alanındaki çalışmalarına başladıkları günden bugüne bu alanda en ciddi yatırımları yapan kuşkusuz A B D oldu. Bu alanda Amerika her zamanki gibi sürpriz olmayan bir şekilde listenin ilk sırasında yer alıp İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana kendi bütçesinden uzay araştırmaları için düzenli olarak kaynak aktarıyor. Her ne kadar NASA'nın bütçesi iki bin dokuz yılından bu yana azalsa da NASA hala on sekiz milyar dolarlık harcamasıyla ilk sırada yer alıyor. Uzay çalışmalarında A B D ile yarış halinde olan Rusya ise Amerikalıların ayırdığı bütçenin ancak yarısını uzay çalışmalarına ayırabilmektedir. Yeni gezegenler, yeni yaşam formları keşfetme merakının etkisiyle uzay boşluğundaki yolculuğu devam eden insanlığın bu alandaki çabalarının henüz emekleme çağında olduğunu söylemekte fayda var.